Çevremde var. Çok önemli sonuçlar almadılar ama olumsuz bir şey de aktarmadılar.
Kendim yaptırdım bu sene ilk defa. Gazı çok olan bebeklere yaptırıyorlar.
Geleneksel ve tamamlayıcı tıp yöntemi olarak kullanılan hacamatı yetişkinlerin yanı sıra son dönemde aileler küçük yaştaki çocukları için de tercih eder oldu. Ama yeni doğmuş bebeklere bile uygulanan hacamat için uzmanlar uyarıyor.
Olumsuz sonuçlarla karşılaşmış olan çok sayıda hastamız var.
Bilimsel olarak kanıtlanmış bir faydası hacamatın söz konusu değil. Çocuklarda bunun kullanılmasıyla ilgili hiçbir kanıt yok. Tam tersine bunun zararlı olduğunu bilinen bir durum.
İstanbul Tabip Odası'na göre bebek ve çocuk sağlığını tehdit eden bu uygulama aynı zamanda bir tür çocuk istismarı. Bu konuda ailelere büyük görev düşüyor.
Çocukların kendilerinin karar alması da söz konusu olmadığı için bu aslında bizim ceza yasasına göre, Birleşmiş Milletler'in çocuk hakları bildirgesine göre de suç oluşturan bir şey. Bu konuda ailelerin rıza vermesi de aslında hem bizim Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne hem anayasamıza göre de temeli olmayan bir şey.
Belki böyle hani şeylerde yapanlar var, hastanede yapanlar var ama hani böyle merdiven altı yapanlar da var o işi. Belki hastanelerden daha böyle Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla falan olsa daha sağlıklı olabilir.
Hacamatın çocuklarda yarattığı en büyük sağlık problemlerinden biri enfeksiyon. Fakat bunun gibi daha birçok sağlık problemlerine yol açıyor.
Küçük bebeklerde ciltten başlayan enfeksiyonlar hızla yaygınlaşarak bütün vücudu ilgilendiren çok daha ciddi sepsis gibi bir takım komplikasyonlara yol açabilir. Eğer siz oradan çok miktarda kan alırsanız o alınan kanın neden olduğu eksiklik, vücuttaki kan eksikliği bir takım ciddi sorunlara yol açabilir ki bu hatta çocukların böyle şoka girmesine bile neden olabilir.
Ailelerimizin hacamat ve benzeri yöntemlerden kesinlikle uzak durmaları gerekiyor.